Güzel çiçekler değil mi?
Bak bu haritayı ilk defa oynayacağım.
Amına koyayım.
Bilmiyorum da abi çiçekler çok güzel değil mi?
Şey gibi hani şeyde ölüm çiçeği var ya.
Oğlum savaşmayak lan. <laughs> Abdullah oğlum gel gel dönek gel.
Japonlarda ölüm çiçeği var ya.
Bir dakika biz savunma şey miyiz? Yo biz saldırıyız.
Yo.
We have taken objective Apples.
Fatih Fethi oğlum bu.
Oğlum tam piknik havası var, biz burada çatışıyoruz ya.
We have taken objective Butter.
Sen neredesin? Bir tipine bakacağım.
Ben arkadaydım da.
Neredesin? A'ya gelsene A'ya.
A'dayım zaten.
Neredesin?
<laughs> Ha buradayım ne? Oha Abdullah senin gözler fena ha. Senin gözlerde full demir var.
Var mı?
Ana bu nasıl bıçak lan? Düşman şeyi var mı? Aa. Pardon. Vurur muyum lan? Çok yakınımdan geçiyor mermiler.
Boş ver biz oynamayak ya. Fatih'im de çıkmışsa.
Çıkmadım ben. Yeniden konuşulan yaptım.
O değilim lan ben.
Oğlum arkamdan niye sıkıyorsun?
Ha. Böyle güzel bir tane sıkayım dedim.
<laughs>
Neredesiniz siz? Neredesiniz?
Ya ananı sikeyim, adamlar sıkıyor. Beni bilmediğim yerden nereden sıkıyorlar lavuklar ya.
Abdullah bize sıkıyorlar oğlum. Çok açıktasın gel.
Alsana.
Lan atın burnundan vurdum.
Can var, can var al.
Tam canım var ki. Oha uçak uçak uçak.
Hocam.
<laughs>
We have taken objective Charlie.
Amına koyayım.
Abdullah senin ağzına tüküreyim. Bak ağzına tüküreyim.
<laughs>
Nasıl denk getirdin ya? Nasıl kafanı oraya soktun ya?
Atımı çaldılar.
Ha bu ne? Oha bu nasıl tip lan?
Adamlar
En ufak bir parlaklık görsem sıkacağım.
Hani nerede bu lavuklar?
Lan. <laughs> Burada bir cephane vardı ya. Karşıya almışlar. Bari gidelim. Sen aynen devam et. Bu ne lan? Direksiyon yok ha. Aptal önümüzde sanki.
Oymuş.
Oğlum ben bizim adam sandım bir anda.
Ben de öyle. Ben Alman'ı zannettim. Ondan vurmadım.
Yok oğlum biz Fransız.
Almanlar öyle.
Gidiyor ha.
A mı gidiyor? Aa. Aa.
We have lost objective Apples.
Oğlum Fransızlar bayağı masmavi mi giyiniyordu lan?
Ha, salaklar orası.
Adamın şeyinde profil resminde Türk bayrağı. Şu şeyde.
Aldım.
Tank aldım lan gelin.
Hı, geliyorum.
Bir sağına abi zaten ikimizde şey var. Top var. Gelin hemen tanka.
Ya 2-1-0 geldim. Bu tankı da hiç sevmiyorum ha.
Ben valla çok seviyorum. Zırhlı tank, güzel tank bu.
Neye ateş edeceğiz? Tank yok.
Ya makinalıyı da alaydın ya.
Nereye girdik?
Fatih hiç girmemen gereken yere girmişsin ha.
Geçmiş olsun yarrağım.
Ne yapayım? C yok.
C yok.
C'ye basamıyorsun.
Burada C'ye basamıyorsun.
Tankı göremiyorum.
Tankı göremiyorum amına koyayım.
Şöyle biraz
Biraz tepeye çıkayım da.
A'ya ilerleyeceğiz. Ve nerede ilerleyeceğiz?
Düz git, düz git.
Hadi abi. Lan düz gidemiyoruz işte bak. Cepheye girdik.
Git düz. Sağa git. Sola git.
Ya
Şamil sen neredesin? Halil abi sen neredesin?
Kim var benim?
Ben buradayım. Ben tanktayım.
Halil abi neredesin?
Ya siz tanktan çıkabildiniz mi oradan?
Aa git git. İleri git, ileri git.
A bölgesini alıyoruz. Oo, tren mi var?
Lan.
Trenden atış mı geldi? Tren rayı mı burası? Ne bura? Neyse.
Nereden sıkıyor?
We have taken objective
Bunun canın az mı?
F3'ü geçseniz oğlum. Manyak.
Onu tahmin edin.
Tahmin mi edin?
Tahmin edin.
Allah seni ne yapmaya?
Beni ezecektim neredeyse. Hadi binsene Halil abi, ne yapıyorsun dışarıda?
Ya binip ne yapacağım? Nereye gideceğiz?
Yaralım cepheyi.
B'ye gideceğiz be.
Tamam hadi. Gel.
Tamam hadi gidelim.
Hadi be.
Hadi be sallıyor.
Ne oldu lan?
Bir tane havan sıkayım ben buna. Bildim ya. Nereye gittik lan buraya? Evet, bize sıkan var mı?
Tam var mı?
Oo. Araba. Çıkın arabaya. Kabul sıkın arabanın. Nerede lan bu? Oğlum, araba bizdenmiş lan şu an.
Yok lan o değil, o değil.
Oğlum bak Q'ya basın ha. Q'ya basın.
Gitti öldü öldü artık.
Taarruz, taarruz.
Ya onları ben veriyorum. Onları ben veriyorum.
Evleri yıkı.
Aa.
Taarruz.
Evin içinden geç, içinden geç direkt.
Ha öyle yapacağım. Ay. <laughs> Kaldık amına koyayım, geçemiyor.
Nasıl geçiyorum
Oğlum yıkabileceği türden ev değil.
Ev değil, ona göre tasarlanmamış.
Ah, Allah aşkına. Almanlar. Almanlar. Beyler dörde basıp birazcık geri çekileceğim. Yarrağı yemiş olabilirim. Oradan içinden sıkıyorlar beni.
Atlar at var. Hemen yanında. Gördünüz mü atı?
Gördünüz mü atı?
Gördüm arkada.
Lan bu piçler nereden sıkıyor?
Dur bekle, yerinde dur be, yerinde dur.
Sen beni tamir et. Tamir edin beni. Tamam. Tamam, iyi.
Tamam, iyi.
B'yi ele geçirdik.
Ele geçirdik.
Nereye
Şimdi nereye saldıralım?
C.
B'ye bir bomba attım ben önce. C'ye bir tane sıkacağım. Bomba ama sıkıyorum ben. Siz takılın kafanıza göre.
We are losing objective Butter.
Kılın derken?
Ya neyse hadi.
Hayda.
Almanlar.
Almanlar.
Hey! Ateş! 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 Karşıda bak, adam sıkıyor bana. Baba adam sıkıyor bana o sağdan.
Şey mi?
Küçük tank, hafif tank, hafif tank. Vur şunu, vur şunu.
Nerede?
Aşağı indi.
Aşağı indi.
Şey değiştiremiyor mu?
Önünde.
Yerinde dur be, yerinde dur.
Bak, bak aşağıda.
Amına koyayım, arkadan geldi ya.
Ya tankın
Tankın canını bile göstermiyor bana bu mod anasını.
Ya öyle.
Lan yok, dörde basıp kaçacağım ben. Tankın canını azalmasını bekliyorum.
Bu ne ya?
Yok, canı yok.
Canı yok.
Hadi gidelim.
Allah.
Hadi gel.
Gel hadi D'ye gidelim hadi abi.
Ha, D'ye gidiyorum zaten ya. Bizde ikidir şeyden ateş eden adamlar var. Böyle büyük bir topla ateş ediyorlar. Onu merak ettim ne topu diye.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Fatih eğilerek gidelim.
Aynen. Şöyle yere at, yere at.
Yere at, eğilerek yemez.
Yere
Yani yere atalım. Sürüne sürüne gidelim. Gördüğümüzü vuralım.
Umarım bu bizim atlıdır.
Değil.
<laughs> Aa, önümüzde siper var. Gelin. Gel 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 gel. Gel gel çabuk gel, çabuk gel. Şimdi abi en soldan
Buradan gidemeyiz ben.
Bak şuradan hafif soldan doğru sağlarından doğru gidebiliriz.
Ha şöyle kıyım kıyım.
Gelin beyler bak.
Heh. Oo, buralar full mayın dolu ha. Oo, dibimizde.
We have taken objective Charlie.
Ulan oğlum süngüledi beni ya.
Ulan oğlum süngüledi beni ya.
Bizi de vurdular zaten.
Eğilerek sessiz sessiz gidecek ya burada.
Eğilerek sessiz sessiz. Hadi hadi C'den başlayalım.
C'den mi?
Gelin gelin bana gelin.
Sen neredesin? Ha tamam bekle. Geliyoruz abi Kamil. Abi bir saniye, bir saniye. Heh geldim. Tamam çok güzel.
Şşş.
Tekrar.
Şşş. Şşş. Yanınız var mı?
Vallahi canım yok da dürbünüm var şu an benim.
Hadi gidelim. Ben adam öldü. Gel sağdan sağdan gel, sağdan sağdan gel.
Return to the combat area.
Gördüler.
Amına koyayım.
Ya vuramadım. Abdullah senle iyi ilerliyorduk ha. Fatih sen az bekler misin?
Tank var, tanka gelin, tank var.
Nerede tank var?
We have lost objective Edward.
Tanka gelin, tanka gelin.
Hangi tank oğlum?
Tanka gelin.
Aa, bombardıman uçağı var.
Ya tanka gelin ya.
Çocuklar bombardıman uçağına gelin. Uçaktan atlıyoruz.
Tamam.
Hadi 3 2 1 deyince aşağı atlıyoruz. Abdullah geldin mi? Yok.
10 saniye var.
Nereden atlıyor? Nereye atlıyor? Tamam, şey ya. Abi Emre bas Emre bas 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 bas. Atlayalım mı?
Atlayalım mı?
Ben atla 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 atla.
Atla.
Bir şey desene Ali bu.
Desene Ali bu.
Tamam çok güzel. Ne oluyor lan? Oo. Senin tipini.
We have taken objective Edward.
Beni vurdular.
Direkt açmayın.
Yo ben direkt açmadım da. Baba baba şu top ne ya? Topu çok, çok merak ettim.
Ah.
We have taken objective Butter.
Lan Abdullah, inebiliyorsan attan in.
We have lost objective Apples.
Burada ne var ya? İndi mi Abdullah attan?
Evet.
Ha, iyi. Ha ben araba buldum. Oha ya. Oha ya.
Bak ben
Uçaktan atlayacağım, siz bana gelin.
We have taken objective Apples.
Adam beni kaldırmaya geldi, öldü ya.
Hey ya. Hey ya. Ölüşüm. Helal.
Gelin bana.
Neredesiniz siz?
Hey ya.
We have lost objective Edward.
Abi ben şu yavşağı bir anasını avradını ağlatmam lazım. Nereye gitti? Ha iyi, buraya şey gelmiş.
Ali.
Oy, ölmekten bıktım ya.
Kardeşim o zaman tankıma gel. Tankım seni korur.
Oo.
<laughs>
Oh.
Al al
Al al bunu mu aldın amına koyayım?
Şamil direkt sağ yap. Direkt sağ yap.
Bence bu
We have lost objective Apples.
Aynen direkt de, direkt de, yokuş aşağı, yokuş aşağı yardır.
birini öldürdük. <laughs>
Ha direkt sağ sağ, keskin sağ. Devam et. Devam et sağdan sağdan direkt. Ne yapıyorsun?
Allah Allah, yoldan gidelim.
Abla ben sana şeyi göstereceğim. Yolu.
We have taken objective
Görüyorum zaten.
Ha görüyorsun değil mi? Tamam. Bu yürüyen buzdolabı gibi ya. Bu tank.
Çok kötü. Ben kara gemisi daha güzel benim seçtiğim tank.
Kim bu arkaya ateş edip duran? Oha! Ne oldu lan? Uçak düştü. Tövbe estağfurullah.
Manyaklar amına.
Oğlum o nasıl yaptı? Kamikaze saldırısı mı yaptı acaba o? Oğlum bizimkilere mi sıkıyorsunuz siz?
Oğlum adam işaretlemiyor ki, bizimkileri hani işaretliyordu?
İşaretleme yok bunda.
Lan yok, bazen işaretliyordu. Ben nasıl ayıracağım abi adamın üniformasını?
E'ye gidiyorum.
Önümüzde tank var. Önümüzde tank var.
Oo, ben onu vurdum ulan. Nerede? Gerçi ben niye şey yapıyorum ki?
Adam birden öldü.
Ne tanksa var, bombam var, el bombam dahi yok. Bir dakika, şuradan bir atış geliyordu, top atışı. Şunu merak ettim ben ya. Heh, işte bu atışı diyordum. Şimdi merak ettim, bu neymiş? İnşallah bir tane kurşuna tekte gitmeyiz.
Abi.
Geldin mi? Atış bu gerçek mi? Baksana şuna, ikidir bunda. Abi şaka olamazsın ya. Gidemiyoruz. Umarım buraya bombardıman şey yapmaz.
Yok bu şey ya, bu tren ama 2. Dünya Savaşı'nda olmuş bir şey, bilemiyorum ki.
Bak ikidir bu ateş ediyor ya.
Keşfe
Evet. Bak.
Oo, o zaman bu şey ya, görsel olaraktır hala. Ama böyle şeyler de vardı ya. Büyük top.
Şöyle bir risk alıp bakacağım. Merak ettim. Allah, merdivenden çıkılıyor.
Lan ateş etme orospu çocuğu.
Oradasınız siz.
Bu adam bana sıkıyor.
Öldüm ya. Az bekleyin lan, ölmeyin. Bak baba yine ateş ediliyor. Ama bu ne? Aynen ya.
Salaklar birbirlerine ateş ediyor. Ama ne yapacaksın abi? Bu haritada da yapacak bir şey yok mu?
Tamam bu aynen fazla görsel için ya o. Gidiyor anasının şeyine. Oğlum atçı var, sıksanıza.
İşte bizden mi değil mi anlayamıyorum ki ben.
Hadi bak Q'ya basıyorsun adamın nişan alarak. Senin adam konuşuyorsa iş başmış diye. Aha. Şunları alkalık ya. Sağdan sağdan. Ne diyorsunuz?
Neredesiniz siz?
En sağdayız.
En sağ mı? Arkada değil misiniz?
Tren rayına. En arkadayız.
Trende misiniz? Tren istasyonu.
Yok, trenin diğer tarafındayız Şamil.
Sağında mısınız?
Ananın tövbe.
Sonunda mısınız?
Ha buradayız işte Abdullah.
Gelin beyler, sizi bir gezmeye çıkar. Soldan biri vuruyor. Soldan bir sniper vuruyor.
Ağzını aç.
We have lost objective Duff.
Ölmekten bıktım amına koyayım.
Piç nişancı gördüm amına koyayım çocuğunu.
We have taken objective Apples.
Nerede?
Bomba attığım yerde. Bak. Orada orospu çocuğu. Amına siktim yine geldi beni vurdu ya.
Siktim yine geldi beni vurdu ya.
Yakın mı?
Beni vurduğu yerde işte.
Beni vurduğu yerde işte.
Tamam gördüm o kafasını ufaktan. Geldiniz mi?
Onun ben anasını
Bu sefer ben deneyeceğim. Bekleyin.
Tamam ben hemen arkandayım, devam et. Lan lan Allah düşman geldi lan, dibimde düşman var lan.
Hala düşman geldi lan, dibimde düşman var lan. Adamlar düşman doğdu.
Adamlar düşman doğurdu. Okul yanında başladılar.
Yanında başladılar.
Bizim gibi aynı.
E tabii canım, onlar yan yana doyuyor ya. Onların mekanındayız zaten.
Ne ara şey aldılar lan? Bütün yerleri aldılar.
Aha, A bölgesindeler. Salomon Lagri.
Amına koyayım orospu çocuğu tankla gelmiş. Atör.
Kim de tankla gelmiş?
We are losing.
Düşman düşman.
O nasıl benim pompalıyla vurdu lan? Bu ne oğlum? Buna girebiliyor muyuz?
We have lost objective Apples.
Haydi düldül.
Oha lan 999'da.
Yarak gibi haritaydı anasını satayım ruhum hem de.
Haydi güzel kayıt diyelim yine de. Sağlık olsun diyelim.